Tamam, tamam. Bitireceğiz işlerini. Lakin ben emir vermeden tek bir kurşun dahi atılmayacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. De haydi.
Baba!
Ne?
İzin ver ben gidip konuşup anlaşayım. Kabahatse benim kabahatim. Abimin yerine beni alsınlar baba.
Ha abin ha sen ne fark eder oğlum? Artık iş oraları çoktan geçti.
Hiçbir şey için geç değil baba. Güven bana, halledebilirim.
Ben sana güveniyorum. Lakin onlara güvenmiyorum. Seni ateşe atamam.
Ateşe attığın yok ki baba. Sadece konuşacağım.
Ok yaydan çıktı bir kere. Sen şimdi içeri gir, abinle benim sağ salim dönüşümüzü bekle.
Sen savaşa gideceksin. Ben evdeki çocuklarla, kadınlarla oturup dönmeni bekleyeceğim. Öyle mi baba?
Hazar! Ben sana ne diyorsam onu yapacaksın.
Her şeyi iste ama bunu isteme benden baba.
Lafımı dinlemiyorsun yani.
Evet.
Zaten dinlesen şaşardım. Allah'ın adamı. Başımıza ne geldiyse senin aha bu dik başlılığın yüzünden geldi. Yeteri kadar vakit kaybettim. Atın bunu içeri.
Baba ne diyorsun?
Ya haydi.
Bırak. Bırak. Baba. Bırak.
Hazar! Nereye götürüyorlar seni? Hazar! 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 Hazar!
Ne yapıyorsunuz? Açın şu kapıyı. Size diyorum.
Kusura bakma ya sana ağam. Emir büyük yerdendir biliyorsun.
Lan emirse ben de emir veriyorum. Aç şu kapıyı.
Kalender Ağa'nın emri üstüne emir olur mu ağam? Bağışlayasın bizi. Ya hadi gidelim.
Ne? Hayır, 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 aç şu kapıyı. Tövbe bismillah.
Korkma oğlum korkma. Benim amcan Rambo Müsellim.
Siz ne yaptınız kendinize?
Padişah sefere giderken sarayı birilerinin koruması lazım değil mi?
Ben o kadar dedim Müsellim'e. İnsanın en büyük savaşı kendisiyle olandır dedim de dinletemedim.
Tabii tabii. Siz ikiniz savaşta en ön saftaysanız gözümüz arkada kalmayacak. Hadi amca aç şu kapıyı da ben çıkayım.
Açamam. Abim seni buraya korumak için kilitledi.
Amcacığım, hapsederek mi koruyor?
Bazen insanı en çok kendisinden korumak gerekir yeğen. Baban seni senden koruyor yani.
Beni bana anlatmayın. Hadi açın şu kapıyı da ben gideyim.
Ya açamam, anahtarım yok.
Nasıl ya? İnsanın yaşadığı yerin anahtarı olmaz mı?
Kilit olmazsa anahtar da olmaz yeğenim. Kimse de beni buraya kilitlemeyeceğine göre.
Kitlediler işte amcacığım. Gördüğünüz üzere kitlediler.
İş ki insanın şurasına kilit vurmasınlar yeğen.
Hey Allah'ım, düştüm delilerin arasına.
Hazar! Hazar!
Kız bu neye bari? Koş koş.
Aşkım geliyorum.
Aşkım, iyi misin hayatım?
Değilim aşkım. Kısıldım kaldım burada.
Kurtaracağım seni.
Tamam aşkım, kurtar beni.
Ay bir daha söyle.
Kurtar beni aşkım.
Bir daha.
Aşkım kurtarsana beni, hadi aç şu kapıyı.
Komik mi bu şimdi ha? Komik mi? Açın hemen şu kapıyı. Çıkarın kocaman buradan. Bu yaptıklarınız haydutluk, eşkıyalık. Hangi çağda yaşıyorsunuz be? Hemen çıkarın kocamı buradan.
Anlamadım canım, sen bana dedin.
Ha, sana dedim.
Kız Nazgül, sana emir mi veriyor?
Evet Afet'ciğim, sanırım öyle yapıyor. Bravo, dikkat etmişsin.
E o zaman ne duruyorsun? Yapsana gereğini.
Evet, durma. Hemen gel ve aç şu kapıyı.
E geleyim madem.
Ha, şöyle akıllı olun. Dayan aşkım. Dayan. Açtırıyorum kapıyı.
Belo hele bir baksana.
Ne var? Ne?
Aha da bu var.
Al!
Bella!